Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Tabii yanımda başka birileri de var. Hemen kendini tanıtsınlar.
Arkadaşlar ben Eymen, 39 karakterim var. 10.000 kupayım, 2 tane efsanevim var.
Evet, ben Ali. 37 karakterim var. 8000 kupayım. Arkadaşlar söyleyeyim, ikisine de saplıyorum. 14.000 kupayım. 41 karakterim. Neyse hadi başladık. Arkadaşlar size daha güzel bir kostüm göstereceğim ben. Bella'ya bakın. Ay.
Time to shoot and loot.
Arkadaşlar kupay içinde olan benim.
Of kanka ya, keşke hiper düşüşünü açsaydım. Lan bana ne dalıyorsun? Bilerek düşüşü.
Ya şunları alak, Ali alsana.
This is for you, son.
Oğlum onu ben alacağım bak. Bir dahakinde hiper düşüşü açacağım. En güzel kızlar bende var. En sarışın var.
Aa Ali orada. Ali geleceğim şimdi.
Ali beni
Ali.
I've got you in my sights. That's why they call me the Golden Arm.
Of.
Gel lan lobiye. Arkadaşlar Ali'ye
Ben sana sapladım o zaman. Oğlum çık bir şuradan.
geldim lan.
Aa! Neyse ben daha güzel bir şey seçeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar siz bakın. Bunlar zaten göremeyecek ne seçtiğimi. Aa.
Arkadaşlar benim seçtiğim kit.
Tamam. Sen git.
Arkadaşlar Cordelius var bende. Çiftten daha iyi.
Time to draw.
Ben arkadaşlar ne seçtim?
Çiftten daha iyi değil mi?
Cordenus'tan. Vallahi Cordenus iyi. Cordenus iyi.
Yo edemem.
İyi iyi iyi.
Hadi hadi devam et.
Arkadaş.
Video. Şimdi
Başladı. Ben şu an kralı seçtim. Oğlum sen ne seçtin lan? Gitmişsin bot seçmişsin. Oğlum Jacky bot. Lan bot dediğim şey bizi öldürüyor lan.
arkadaşlar bunların bot dediği şeyle ben bunlar ikisi bana daldı. Ben ikisini aynı anda da Allah lobi yaptım.
<laughs> O kadar. Lan ben hiper düşüşünü açacaktım.
Hani hiper düşüş açma normalde değil mi?
Evet, o da yok ya.
Öyle tam VS'li oluyor. O da adil olmuyor.
Harbi. Hadi git gelsene.
Ali bak biraz senin biraz benim. Hepsi benim yani. <laughs>
Lan bana da biraz bırakın lan. İki tane yüküm var amına.
Benim 0.
Benim 2.
Oğlum çok yavaş koşmaya başladım ya. Neyse şurada yük var.
Ben bir tanesini sana vereyim hadi. Onu bırak lan. Ne?
Burada yük varmış. Şuradaki yükü alayım.
Oğlum senin ne güzel 9 tane yükün oldu. Bırak lan onu. Bırak lan onu.
Bak kardeşim bak birazdan yanına uçarım oradan.
<laughs>
O zaman nane yersin. Bak 10 tane yüküm var.
Öyle mi olmuş?
Geliyorum. Gel.
Ana satayım gelme.
Ali bak gel. Gel sen ne ham yapayım.
Seni hüpletirim oğlum.
Onu mu satayım? Ölüyordu.
<laughs> Seni hüpletirim bak çocuk.
Neyse etrafa bakayım. Onu mu satayım? Sen ne ara geldin ya?
<laughs> Kayboldum kayboldum.
Ben şimdi kaybedeceğim kanka ya.
<laughs> Aynen.
Oba. Oba. Yallah lobi.
Atışlarımdan zor kaçıyorsun. Sessize aldım dünyayı, gelme.
Huzurum huzurum bilmiyorum.
Gelsene lan.
Arkadaşlar bu videoya bayağı bir like atın bayağı.
Evet arkadaşlar.
Trendlere sokun bu videoyu arkadaşlar.
Daha yeni uzun videom oluyor.
Onun avradını öldürecek gibi. Evet. Böyle insanı yallah lobi yaparım. Ya ben böyle yallah lobi yaparım. Yallah lobi. Geliyor mu yallah lobi? Yallah lobi.
Ah be, adamın 11 yükü var.
Arkadaşlar adamların bu arada saplar, Eymen Bobcuro saplar.
Evet şimdi bir şey seçeceğim. Ayıp olacak. Neyse. Hatta bana ne lan?
Arkadaşlar Spike isimli kişi benim bu arada.
Enerji içeceği aç.
Evet hadi öyle abi açmayacaktık
Hiper şarj, hiper şarj.
Hızlı savaş. Evet
öyle hani.
Hiper şarj düğmeyi de aç.
hayır ya. Sonsuz güç.
Tam neyse açma açma.
Hiper şarj düşüş. Her şeyi açmadım. Sadece bir istediklerimi açtım.
4 tane açmışsın.
Ben Cordelius seçmem yani.
Kanka herkes bir efsanevi seçebilir mi?
Olur. Ben Spike seçtim zaten.
Tamam. Ben de o zaman şöyle Leon'umu alıyorum.
Ben ikisini aldım.
Tamam. Herkes başlasın.
Ali bence kit alma. Kitten çok güzel yeniliyorsun.
<laughs> Harbi yenildi. Of.
Arkadaşlar benim şarjım Maraş'ın plakası oldu.
Benim şarjım 8 lan.
Benim şarjım 0.
Arkadaşlar video çok uzun olamayabilir.
Çünkü birazdan şarjım bitebilir. Neyse lan ben de şarjda oynarım.
Hadi şarj taksana lan onu.
Oğlum bekle. Birazdan takarım, boş ver.
Ben geberdim arkadaşlar. Spike seçmek kötü oldu şimdi.
Kanka ilk önce şurada ortalardaki falan yükleri kıralım, daha güzel olur.
Hadi git de telefonu şarj taksana orada oyna.
Hadi yok ya.
Niye?
Siz de uyumazsınız.
Biz de oraya geçeriz. Niye?
Yok.
Miraç ben şunları alıyor.
Hadi bekle şunları alak da.
Ben bunu aldım iyiydim. Sonra da bunu aldım.
Yeter! Ah be, adam beni sıkıştırdı.
Adil değil.
Adam büyüdü, yanıma yaklaştı.
Ede hadi hadi şans tak.
Hadi ne Allah'ım.
Git son.
Ede bak bizden rica ettim 5 milyon.
Ne diyorsun ya?
Anladın mı?
Ne?
Açık açık söyle, video var diyor.
Başlattım. Kanka şimdi gizemli seçeceğiz. Herkes gizemlisini seçsin.
Shovel, two pound your pair.
Şimdi güzel.
Moe'yi almayın, ben Moe'yi seçtim.
Ede bundan sonra telefon şarjı.
Of ya. Ya niye Mo'ya seçtin ya? Ben
Bana ne,
Ede ben çıkıyorum hadi.
Mo'ya alacağım.
ben seçtim öyle.
Her neyse ben de Tara'yı seçtim.
Neyse Squeak'le Pro'yum da.
Moe hepinize saplar oğlum. Moe baba.
Ya ama bende de var da istersen. Aa bir dakika. Bunda ikili seçme var mı?
Yok.
Var. Nerede bu benim? Hazır verin. Varmış.
Nasıl?
Ben aldım.
Sonradan mı işte bir şey.
Aa varmış lan.
Oğlum herkes Moe seçti lan.
Sen ilk önce kanka ben Eymen'i gebertek. Eymen'i gebert.
Evet de ben arkadaşım mı?
Ya hadi internet paylaşsana.
Kim?
Sen.
Tamam bekle bir dakika paylaşıyorum.
Hadi şimdi.
Ben de bağlanayım. Dur, Türk Telekom'u unut yapacağım şimdi. Bana mı dalıyorsun lan sen?
Oğlum ben sana mı dalıyorum? Spike'a dal.
Beni öldürdü.
Video devam ediyor mu video?
Beni öldürdüyseniz var ya sizi döverim.
Evet. Gizemli hangi artık gizemli seçelim.
Ede video devam ediyor mu? Şu an.
Evet.
Destansı seçelim hadi hadi hadi.
He bizim seni öldürdüğümüz gözüktü mü?
Hadi destansı seçelim destansı.
Şimdi destansı mı seçiyoruz?
Ben Edgar seç. Ay ben Edgar diyorum.
Evet herkes istediğini seçsin ya. Zorunlu değil.
Ben Bibi seçtim.
Zorunlu değil bu arada. Herkes istediğini seçsin.
Tamam öyle. Lan. Lan.
Benim seçtiğimi inşallah seçmediniz.
Ne? Oha Ede sende o kostüm mü var?
Lan bu gizemli seçmiş gitmiş.
Ede herkes istediğini seçebilir. Zorunlu değil.
Evet. Herkes iperini alsın öyle dalsın.
Ede en ortadaki aldım.
Gelin en ortadakilerini kıralım. Lan en ortadakilerini kıralım.
Ali ya hile yapıyor lan Ali.
Ali sen kit seç de bunu öldür.
Oğlum
Oğlum ya bir git. Ne oynaması? Ne iyi oynaması? Bildiğin hile yaptın geldin.
Yani. Seni öldürdüm. Değil mi?
Oğlum birkaç kişi yorum
Topla.
Oğlum 3 turdur ben sizi yeniyorum Allah aşkına.
Sen mi?
Kaç tur yendin hadi?
Ede hileyle.
Hadi yarışma yapın.
Ede hileyle yeniyorsun.
Kaç tur kazandın? Hadi kaç tur kazandın?
Saymadım.
Ben saydım 3 tur kazandım.
3 tane.
Neyse herkes istediğini seçsin.
Ben
Evet hayır seni şöyle şey olmuyor. Yazın etkinliğini oluyor.
şimdi hadi hadi hadi.
Ede herkes Süper Ender seçsin.
Ben de seçtim. Ben Daryl'ı seçtim.
Ben de Süper Ender seçiyorum.
Ben söyleyemem.
Ben Daryl'ı seçtim.
Ben dur dur aa!
Ben Daryl'ı seçtim.
Yalanını.
Yok ya, ben Daryl'ı
Ya Ede hile yaptın. Ede
Bana az önce de şeyle yaptı.
Ali de hile yaptı, ona da kız.
bak.
Ali de hile yaptı, ona da kız.
Ya da az önce de şeyle yaptı.
Ede bak. Vallahi ikinizin de videodan sesini kısarım ha. Kapatırım sesini.
Kapat lan.
Kapatırım lan.
Hele yük çalma, yük çalma. Şu benim.
Kanka bak. Ne yapalım biliyor musun? İlk önce
Hele şunu ben şunu deneyebilir miyim? Sadece.
tüm şeyle hadi yani kanka ultisi ona kalkan açıyor.
Tamam bir şey değil. İyi tamam ben deneyebilirim.
Canı azaldığında ona kalkan açıyor. Ya kanka bana dalma. Bir dakika çekil.
Sana dalmıyorum lan.
Kanka bir dakika çekil, ben onlara... Neyse ben de şunu alayım.
Evet tam dövüşmeye başlayabiliriz. Ali senin üstüne geliyor. Ben çekmeye başladım.
Hadi.
Ede bana dalma bak.
Hadi herkes boş yere ultisini kullansın.
Tamam.
Ben kullan. Evet öyle saçmalama, ben Ali'yi öldüreceğim.
O da benim
Kullandım ben. Tamam gelin şimdi.
Gel lan soğudu.
Bekle daha dövüşmüyor.
Tamam.
Angela, Lawrence, ah.
Dövüşe başlayalım mı?
Hayır hadi daha duman gelmedi.
Ne?
Daha dumanlar bile çıkmamıştı. Aa daha.
Hadi hayır ya.
Evet istediği gibi herkes dövüşebilir. O, videonun bir şey kalmıyor. Tamam da kullanıyorum. Gel lan.
Oğlum bana niye bot ya?
Evet bu arada. Oğlum takım mı oluyorsunuz lan siz?
Yo.
Üf Ali saplar geçerim.
Bir şey mi demiştin?
Ali robot var.
Dur nerede benim?
Abi şu an bayağı kritik bir dövüş oluyor. Hadi video devam ediyor değil mi?
Hı?
Şu an bayağı kritik bir dövüş oluyor. Abi de Ali hile yaptı. Ali gelsin.
Oh.
Pardon adam.
Neyse, hileyle herkes yener. Ben de efsanevi seçerim bak. Şu an Ender'i seç.
Hileyi göstermesi zaten oyunu bilmemiyoruz.
Kanka Ender seçin, Ender seçin. Benim seçtiğimi asla seçmeyin.
Buenas noches. El Primo.
Ender mi seçiyorsun?
Watch out, here I come.
Birisi
Nita'nın ayısıyla hiperşarjını
Time for trouble.
Arkadaşlar bu arada en iyi kostümler bende değil de en iyi kostümler bende var yani.
Nasıl?
Çünkü bayağı iyi kostümlerim var. Lanetli korsan bir var ama şey. Aman neyse. Bir de bir dahakine Lou'yu seçsene Lou'yu.
Ender sende Bella var mı lan? Bella var mı sende?
Hayır.
Belli benim babamınkinde var.
Sapla. Bana ne?
Bir dahakine Lou'yu seçsene. Lou da çok güzel kostüm.
Evet kanka Lu. Arkadaşlar Lu'da.
Lou da 5000 mücevher. Bir lanetli korsan bir de 5000 mücevher. Karanın bir tane beyazlı kostüm vardı görmüşsünüz, o da 5000 mücevher. Tabii Jacky'nin de kostümü var, o da 5000 mücevher.
Arkadaşlar şimdi ben. Ya tamam oğlum siz.
O da 5000 mücevher.
Arkadaşlar Lu'nun kostümünü göstereyim.
Ondan gir, Lou'dan girsene hadi.
Anne şarjım 5 kalmış neyse.
Hadi tak tak.
Ede bir şey. Allah'ım.
Lou'yu seçer misin?
Hadi artık hazır verin ya.
Kanka.
Bir hazır vermediniz.
Ben işte konuşmuyor şuna geç.
Tamam ben şu an düşünüyorum.
Ya hadi sen de ya, boş yapma.
Koltuğa içinizden geçeceğim.
Evet bu arada şey şarj tak telefonu ne olur ya.
Ne tamam takacağım.
Şimdi video çöp olur. O kadar şeyi yaptık.
Tamam şarjı takacağım. Korkma.
Bütün video çöp olur. Video çöp olur.
Şarjı 5. Arada bir şarjına bakacağım.
Oğlum bayağı iyi kostümler seçmişiz.
Hadi gelin içeriye geçek.
Şimdi.
Tamam.
Benim
Görüşürüz.
oturucuk.
Evet.
Hadi ekmek yiyeceğim ben.
Daha video bitti.
Hadi hiç kimse birbirine dalmasın.
Tamam o zaman konuşmayayım.
Arkadaşlar bu da Miru Baba'nın. Sen çıktın mı hadi?
Abisi.
Hadi çıkmadım bekle. Şarja takacağım telefonu.
Şu an hala video devam ediyor mu?
Aha.
Tamam.
Anne.
Lan ayağım etme lan.
Ya şu da Berat ay Miraç'ın yani
Bana dalmayın.
Ya oyunda öldükçe benim ayağım esiyor bunca ya. O oyunda öldükçe benim ayağım esiyor ya.
Ben şimdi şarjıma tak. Lan kim öldü?
Toprak.
Sen. Arkadaşlar kostüm ben.
Arkadaşlar kim öldü?
Evet evet.
Tabii ki de lan Miraç.
Ben
Lan sen.
Gel lan.
Bak bu koskoca.
Çiki bum çiki bum çiki bum.
Bir vurmamda gider ya adam.
Şu da güzel değil mi?
En güzel kızlar. Oha.
Evet, Shelly ile herkesi headshot yaptım.
Arkadaşlar Shelly'nin hiper şarjı hepimize bin basıyor. Şimdi efsaneviye dönün.
Efsanevi biraz da Crow alayım bari.
Efsaneviye mi dönelim? İyi tamam.
Kanka gelin. Başka bir yere geçelim.
Bir de video devam ediyor değil mi?
Hı hı. Ya siz gelin bakayım.
Gel hadi.
Tamam, geliyorum. Her neyse hazır verin.
Bekle.
Biraz da Crow'la yeneyim.
O Crow mu? Crow dünyanın en kolay öldürülmesi en kolay karakteri.
Sen öyle san. Ben Miraç Kolken.
Evet, video devam ediyor değil mi?
Hı hı.
Ya yeter ya.
Oğlum 16 dakikadır video çekiyormuşuz lan.
Bayağı iyi.
Ben sabah 36 Ben sabah 36 dakikadır video çektim.
Oğlum herkes efsanevi seçmiş lan.
Ben şarjım geldi.
Ya bunun imperi yok mu?
Miraç.
Hadi bizim kitin de yok ona bakarsak.
Miraç nerede?
Buradayım.
Öyle şu an tek hiper şarj olan benim ha.
Miraç geberteceğiz.
Ne oldu?
Oo.
Sapla.
Oğlum birlik mi kuruyorsunuz lan siz?
Yo. Kim diyor?
Evet yani.
Gelin lan. Gelin. Gelin. Ultimi... Senin ultin bana yaramaz kardeş.
Oğlum kaçabiliyorum biraz kuralım.
Dakika lan, canım çok az. Kanka, kanka. Aslında bu şey bunlar savaşçı nasıl oldu biliyorsunuz mu? Of, hiperle ben öldürdü adam ya.
Şunu ben geri alayım sıra de.
Ali seni öldürdü.
Adam girdi ya.
Crow bir de çok kötüydü değil mi?
Oğlum Ali 2 saattir bekliyorsun Allah aşkına, bir bok yapmadın ya.
Hı hı.
Deme de.
Evet adam öyle demez, hemen sapladı.
Ali öyle olsun, geliyorum birazdan. İçimdeki canavarı çıkaracağım sana.
Şimdi ne hangi destansı mı ne? Ender mi?
Bu sefer gizemli.
Dur hatta dur dur dur. Öyle seçmeyelim. Benim aklıma bir şey geldi.
Ne?
Dur. Evet.
Hadi artık.
Destansı oynuyoruz.
Destansı, destansı.
Tamam seçtim ben de.
Ben seçtim.
Ede bence bu arada şey daha iyi.
Ne?
Şu kurabiye atan Ali'deki daha iyi.
Yok ya oğlum, Pearl çok kötü. Çok kötü.
Ben Sam'i aldım.
Ede Allah aşkına sen bu gibi ya.
Sems. Oğlum Süper Ender seçmiş birisi.
Süper Ender? Süper Ender değil ki.
Oğlum Carla.
Abi ben Karl'ı mı seçmişim?
Carl'da. Ne seçiyordun? Ha?
Neyse ben şeyi seçtim lan, Gus'u seçecektim ben.
Lan Süper Ender o da.
Ede ben boş ha alamıyorum. Ede şunlara bakın. Bak şimdi.
Kimin imperi var?
Benim hiper şarjım yok. Ede
Oğlum. Şimdi ben şunu alayım. Tamam, ultim de oldu benim. Gelin bakayım. Pıçı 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 pıçı. Pıçı pıçı pıçı.
ya! Seni bir daha seçtim. Allah belasını. Kim yeniyor?
O adam cam basıyor dedim üstüme gidiyor ya.
Kim yeniyor? Kim yeniyor? Kim yeniyor?
<laughs> Ben yendim bile.
He, ben de kim yeniyor diyorum.
Oğlum ben güzel karakter seçemiyorum ki ya.
Tamam. Kanka bu sefer böyle yaptım, böyle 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 böyle. Gizemli.
Bende de gizemli çıktı.
Bakayım. Bakayım.
Ha melodi ilk başta melodi olduğu için gizemli. Oğlum ya şu melodiye hayranım ya.
Ya melodiyle senin bir aşkın mı var?
Ya.
Herkes melodi güzel. Colette çok iyi.
Öyle ya harbiden.
Colette?
Colette çok iyi.
Kanka biliyor muydunuz? Gelin söyleyeyim.
Evet Ede ben biliyorum.
Ya biliyorum telefonumda gözüküyor atıyor.
Evet.
Hı hı.
Kanka Colette'e de bakın siz bir.
Ede gizemli de.
Kanka Colette'de de bir şey var. Bakın bakayım.
Nerede lan benim?
Kanka bak Colette'e bakın siz. Şöyle Edgar var şurada. Bir tane de yok, Spike mı lan o?
Ede bende Colette yok.
Kanka bunun şey Colette'in şeyinde Spike ya da şey Edgar var.
Ali bak hani.
Oğlum ya ben Colette kanka ya ben geçen şey yapmıştım. Gus'a 3 kere girip girip çıkmıştım. Kanka ben bir kere şey yapmıştım. Gus'a 3 kere girip girip çıkmıştım.
Hadi hadi girin girin.
Sonra Gus çıkmıştı.
Hangi karakter?
Colette 1, 2,
Gizemli mi?
Video hala devam ediyor mu video hala?
3. Ya oğlum sen de ikide bir sorup durma. Tamam gizemli seçiyoruz.
Güzel değil tamam.
Ben de seçtim.
Efsanevi veya da başka seçenleri döveceğim. Veya da atacağım, sesini keseceğim onun.
Birisi bas çekmiş. Yani Spike.
Spike de benim oğlum. İsim versene lan. Kardeş şu için çok teşekkür ederim.
Spike
Kardeş ben de şu hiper şarjlar için çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Süper sen sana sesleniyorum. Allah razı olsun şu hiper şarj düşüşlerini açmışsın ya. Dalayım mı lan? He? Zaniolo. Zaniolo sen bir gelsene Zaniolo.
Ya!
<laughs> Sapla.
Ya! Ben artık oynamıyorum.
Ananı satayım.
Yallah lobi.
<laughs> Yallah lobi ne lan? Ne alaka?
Ya artık ben...
PUBG mı?
Aga video kaç saate yayınlanır?
Ya oğlum. Kes sesini ikide bir. La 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 la. Bu sefer.
Miraç, Miraç, Miraç.
Ali seninkine bakayım. Neyse bu sefer yine yapıyorum. Arkadaşlar gözümü kapatıp yapıyorum bu arada. Yanımdaki arkadaşlarım da görüyor değil mi kanka? Şu an gözüm kapalı değil mi?
Evet.
Şu an gözüm kapalı. Bakıyorum.
Ben girdim, çok güzel oynuyoruz şimdi.
Lan? Nasıl geldiniz lan?
<laughs>
Ananı sen.
Ya da ben ayrıldım. Yoksa başka nasıl gireyim ben?
Doğru. Neyse şimdi seçiyorum. Gözüm kapalı.
Ya yeter artık ya, ben Brawl Stars'tan
Arkadaşlar ben 5 dakikalığına ayrılıyorum.
Ev soç.
ben artık gidiyorum ya.
Kanka artık kupa oynayak mı?
Arkadaşlar ben oyundan çıktım.
Ben de çıktım.
Neyse arkadaşlar burada oyunumuz
Ben daha güzel oyunlar oynuyorum bakın.
bitti. Hatta video bitiyor. Hadi görüşürüz. Bay bay.